Çok yaşa, çok yaşa.
Işıklı yakınında bir yayla köydeyiz.
Hep beraber. Emel çay topluyorum bak. Emel abi nasıl topluyorsun?
Çay toplayanlar.
Bunu
Ali, Ali merak etti. Makas.
ağzını aç, aç kafa düşecek içine. Bu.
Hmm.
Ha.
E ben bu yere beceremem.
O bir şey değil. Sana toplar.
Ziyan etme Ali.
Ama Emel bak topluyorum bir yılı
Hı, güzel.
bir eziyorum herhalde.
Ez, bilmeden yapma, ezersin. Yazıktır.
Ha, yapaktan kötü.
O, çok iş olmaz. Sonra da üstüne kalıyor.
Bak bayan nasıl yapıyor bak. Bak.
Yok abi ben seninle yarışmam.
<laughs>
Çek bir. Evet.
Kolay gelsin. Çektim.
Çay da topladım ölmeden.
Artık ölmeden çay da topladık Ali.
Burasını, bu köyün adı neydi?
Burası Oce, Oce değil mi?
Oce. Oce akşam söyle.
Oce köyü Emel.
Işıklı'nın Oce köyü.
Neyin?
Işıklı'ya bağlı Oce köyü.
Işıklı
Yok, burası Şenyurt'a bağlı değil mi Recep?
Ardeşen, ilçesi Ardeşen, köyü işi şey, Oce köyü.
Ardeşen, ilçe Ardeşen. Ha, Ardeşen'in Oce köyüymüş.
Işıklı şeydi.
Tamam.
kasaba.
Kasaba gibi bir şey yani eskiden.
Tamam, tamam.
Işıklı aslında çok eski bir yerdi.
Oce köyü çok güzel bir köy. Bu köyle ilgili çok güzel hikayeler var.
Bak şeydeki Ardeşen ilçe değilken Işıklı'da belediye var.
Akşam Zeliha anlattı.
Ha, sonradan
Yeniden dinleyeceğim ve ona
Sonradan da
İsim neydi?
anlattıracağım.
Recep Yeniçeri.
Recep Bey'le tanıştık. Kardeşimin çay toplarken.
Evet, hadi bakalım. Kolay gelsin size.
Kurtarıyorum kendini.
Sağ olun.
Emeğimizin.